Beboyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Doğan. Bugün Fall Guys oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır Fall Guys videosu gelmiyordu. Hazırsak hemen başlayalım. Evet, Big Funs bölümü geldi. Bu bölümü ilk defa görüyorum. Nasıl olacak acaba ya? Uzun zamandır da Fall Guys oynamıyorum. Bayağı bir acemileştim. Umarım <laughs> kazanabilirim. O gösterdiği şeyler dönüyor mu acaba ya? En arkada başladık. Bu ne ya? Çok zor. Lan durun oğlum, ettirmeyin. Şöyle atlayalım. Biraz geç kaldık ama. Olsun. Umarım yetişirim. Evet. Acele işe şeytan karışır derler. Fazla da acele etmek istemiyorum. Arkadaşlar bu arada yeni sistem topluyorum. Bilgisayar sistemi. Ya ittirmeyin lan! Ya oğlum bu ne ya? Kim ittirdi lan beni? He? Kim ittirdi beni? Bu ne ya? Çok aşırı zor. Bir de engel koymuşlar oraya. Alışmak gerekiyor. Eyvah! Eyvah. Çabuk geç. Güzel. Bence kaybedecek gibi bir his var ama. Kaybedeceğiz gibi bir his var içimde. Çekil oğlum önümden ya. Başıma dert oldun ha. Hop atlayalım şöyle. Zıp zıp. Oğlum bak kendin düşüyorsun, beni de düşürüyorsun sonra. İlerle be oğlum. E bravo yani. Kendin geçemedin, bana da engel oldun. Yürü lan! Hıh. Deli eder bu oyun insanı. İyi, en azından aşağı düşürmedi. Şöyle atlasak yetiyor mu acaba? Aa kalk kalk, çabuk kalk. Çok geç kaldık ya.
Lan çekil. Kendi düşüyor, beni de çekiyor aşağıya. Kamikaze yapıyor. İntihar bombacısı dolu bu oyun. Ya bu arada klavyede bir kayganlık var. Anlayamadım arkadaşlar. Bir peçeteyle silmem gerekiyor. Elim kayıyor çünkü. Benden önce kardeşim oynuyordu bilgisayarı. O sanırım elinden bir şey bulaştırmış klavyeye. Anlamadım. Evet, en son ne diyorduk? Bilgisayar topluyorum arkadaşlar. Yani sağlam bir kasa topluyorum. Önümüzdeki ilerleyen süreçlerde siz hangi oyunu isterseniz rahatlıkla o oyunun videosunu çekebilirim. Yani oynayabilirim. Kaybedeceğimiz belliydi zaten. Çünkü çok zor. Ve ilk defa bu bölümü oynuyorum. Hemen çıkalım şöyle. Vakit kaybı olmasın. Bir de ben şu klavyeyi bir sileyim arkadaşlar. Bir gariplik var çünkü. Klavyeyi sildikten sonra tekrar başladım ve yine bu bölüm geldi. Başıma dert oldu bu bölüm ya. Ben istemiyorum ama burada oynamayı. En son yanılmıyorsam Yusuf Ziya A ile beraber oynamıştım takipçilerimizden. Güzel bir gündü o gün. Güzel vakit geçirmiştik. Sohbet, muhabbet. İleride Twitch'e geçersem orada bol bol muhabbet ederiz zaten. Şuradan hemen atla abi. Kimseye takılmadan biraz bekleyip atlayalım. Ya çekil oğlum bak, ben de tutmaya başlarım ha. Bir rahat durun. Ayıp ya. Buradan gitmek daha mantıklı değil mi? Onlar niye oradan gidiyor? Bence buradan daha mantıklı. Karıştırdılar herhalde. Oğlum bir durun lan, durun durun. Bir yavaş be. Şu dalış yapmak çok işe yarıyor. Derken engele takıldık. Onu niye oraya koymuşlar ki?
Birbirlerini düşürdüler. Kırmızı çekil önümden, gözünü seveyim ya. Ya oğlum ne tutuyorsun lan? He? Ne tutuyorsun? He? Güreş mi istiyorsun? Gel güreşelim. Kapışalım. Kafam çarptı abi ya. Tutunamadım. Şöyle atlasak. Şöyle. Kim ne diye çıkarmış bu bölümü ya? Bu bölüm deli eder insanı. Çabuk atla. Arkadan da gelenler var ve acele ettim. Bu benim hatam. Acele etmemeliydim. Bazı yerde beklemeyi bilmemiz gerekiyor. Denge kaybı. Bir de bölüm çok geç bitiyor. Herkes takıldığı için. Yani tek takılan ben değilim aslında. otuz yedide kırk üç kişi. Kaybettik. Alışmam <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Çok zor yapmışlar. Alışık olduğum zaman biliyorsunuz zaten nasıl oynadığımı. Finale bile kalmıştım. Bir de çok uzun sürüyor ya. Ben buralara kurguyla keseceğim. Zaten siz görmeyeceksiniz. Bu sefer de Gate Crash bölümü geldi. Şu sıralar fazla oyun oynayamıyorum. Çünkü haftaya vizeler var arkadaşlar. Çarşamba günü vizeler başlıyor. Pazar gününe kadar vizelerle uğraşacağım.
Vizeleri atlattıktan sonra rahat rahat oyun oynamaya devam. Çünkü oyun benim için vazgeçilmez bir şey. Yani şu hayatta oyun olmasaydı ne olurdu acaba? Düşünmek bile istemiyorum. Açılmayan kapılar var. Ya şimdi geçtik. Güzel. Bakın alışık olduğum bölümü hemen geçiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Ama alışık olmadığım, bilmediğim bölümde yeniliyorum. Ama bu gayet normal. Şu an izlemedeyiz. Ee, numarası kaç bunun? Yazmıyor numara. İsim gelmiş galiba. Acaba adımı yazabilir miyim ben oraya? Yine bu bölüm geldi. Başıma dert oldu bu bölüm he. Gelmesin artık şu bölüm ya. Sağ taraftan gitmeye çalışacağım. Hemen şöyle atla diyeceğim de. Önümden çıkmıyorlar ki. Niye önümden çıkmıyorsunuz siz acaba? Hı? Geç kaldık. Evet. Burayı güzel geçtim. Bekleyelim. Geçeriz. Hadi bakalım. Ya oğlum. Bence buradan böyle gitmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum da. Davetsiz misafirler de geldi. Nereden geldiniz siz ya? Bir gelmeyin oğlum. Engel ilk defa bir işe yaradı. Onları attı aşağıya ve beni kurtardı. <laughs> Diyecektim. Beni de attı. De bazıları çok ince bunların. Bekleyeyim ya. Ya oğlum bak yürü git.
Nereden gitsek? Abi zıpladığım halde beni nasıl vuruyor bu? Orada zıplamıştım abi ya. Zıplamıştım orada ya. Ya. Bir şey söylemek istemiyorum artık. Hele şükür geçtim ya. Ama henüz daha tam geçmiş sayılmam. Zıpla. Ya zıplayınca bu nasıl vuruyor beni? Ya çekilin önümden oğlum, bir çekilin ya. Baş belaları. Nihayet geçtim. Nasıl oldu ya bu? Daha üç kişi girmesi gerekmiyor muydu? Süre mi bitti acaba? Tam kazanacaktım lan. Arkama bakayım dedim, kaybettim. Yok böyle bir şey. Gelen var mı diye baktım. Ay ay. Demek ki beklememek gerekiyormuş. Bir el daha oynayayım. Oyun çok stres yaptı beni. İsimleri göstersek. Oo, V I P Elf falan yazıyor ya. Oğlum bir rahat durun lan. Ya bak işte. Hadi. Çıkarsın koçum. Koçum be. Oraya da atlanılmaz ki ama. Bir dakika. Ama şimdi atlanır belki. Gidebilir miyiz? Güzel gittik. Uzun zamandır bu bölümde de oynamadım. Oo, pembeye atlayamam. Mavi biraz daha iyi gibi.
Ya düşme. Güzel. Sıra mı bekleyeceğiz şimdi? Fatura sırasına girdik kardeş. Fatura yatıracağım. Fall Guys faturası. Oradan olmaz, buradan olur ama. Bu sefer beklemek yok. Az önce kaybettik çünkü. <laughs> Orada nasıl o hatayı yaptım ben ya? Evet, bölüm bitti. İkinci bölüme geçeceğiz. Burada da aklımızda tutmamız gerekiyor meyveleri. Meyve, sebze ne varsa aklımızda tutacağız. Muz, karpuz. Karpuzla muzu soruyor şu an sadece. Karpuz, muz. Karpuz burada. Aa, muz burada. Muz burası. Düşen oldu mu acaba ya? Elma, muz, karpuz. Portakal, elma, muz, bir de karpuz. Pek bakamadım. Karpuz neredeydi? Lan oğlum aşağı düşeceğim. Dur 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 dur. Rahat dur bak. Elini aynı öpeyim, ittirme dur. Üzüm. Portakal üstündeyim. Yanımda muz var. Üzüm, portakal, karpuz, muz. Portakal. Portakalın üstündeyim ya ben. Aa! Nasıl yaptım bu hatayı ya? Yandaymış portakal, karıştırdım. Eh be! Tam da sonda var ya. Bugün hiç şansım yok arkadaşlar Fall Guys'ta. Demek ki neymiş? Oyuna bu kadar ara vermemek gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.